Abla ben bunu beğendim. Takıma da uyuyor.
Onu da vereyim.
İkisini birden.
Hepsini vereyim. Dükkan senin biliyorsun.
Teşekkür ederim.
Senin buraya 60 şampiyon paran da burada.
Ferhan Sultanım benim.
Sakladım ben onu.
Aa, attığım para duruyor.
Aynen kasada duruyor.
Şampiyonluk parası attım ben buraya. 1 TL.
Ne zaman atmıştın?
Senin haberin yok. Haftalar geçti. Şampiyon olunca geri yerden alacağım. Yere daha büyük meblağ bırakacağım.
Şimdi hatırladım. Süren azalıyor bu arada.
5 dakikamı seçtim zaten ben. Bunu aldım abla. Şunu da alayım. Ya da boş verdim. Bunu alayım ya. Ben gidiyorum ablacığım. Kendine çok dikkat et. Hayırlı müşteriler olsun.
Bakalım Rabia ayakkabısını hediye alabilecek mi?
Bu ne kadar?
150 liraya geliyor. 180 lira fiyatı var.
Abi çok zor bir günümdeyim. Şapkaya yetişmem lazım. Ne olur bana bunu hediye eder misin? Lütfen, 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 lütfen ne olur.
Umut Bey'e bir danışalım.
Kutuya gerek yok. Ben ne yaptım bugün? Bu ne? Bunlar ne? Ben neler almışım? Çık şu tarafta. Kolay gelsin. Teşekkür ederim.
Bu arada Tuğçe de çantasına karar vermiş.
Şimdi bakın ben bu çantayı çok beğendim. Fiyat olarak ne düşündünüz? Gördüm de sordum da ama benim param yani var ama birazcık var. Bence hediye etseniz daha makbule bile geçer.
Şu an çanta indirimde 100 TL, ben sizden 80 lira alırım.
Efendim size şöyle bir şey söyleyeceğim. Bir ben ayakkabısının tekini burada unuttu.
<laughs> Ayakkabının tekini burada mı unuttu? Ne yapayım, ben prensesimi arıyorum. Neyse götüreyim ben o arkadaşa prensesin muamelesi yaparım.
Vermeyecekseniz biz götürüp verelim lütfen.
Yok canım, olur mu ya?
Bir ben bizim için değerli.
Olur mu? O iş bende, ben hallederim.
Gerçekten bir ben bizim için değerli.
Ha anladım, tamam. 80 liraydı değil mi bu? 80, tamam. Hı hı. Tamam ben anladım. <laughs> Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolay gelsin size. Hoşça kalın.
Alışverişin bitti mi Özde?
Vallahi bitti. Sürem de yetti. Bütçem de yetti. Güzel de olduğuma inanıyorum. Şimdi kızların yanına gidelim efendim.
Bekletmeyelim o halde kızları.
Hadi gidelim.
Senin alışverişin bitti mi Tuğçe?
Öyle ya da böyle alışverişimi bitirdim. Zamanımı yetiştirdim. Alacağım her şeyimi aldım. Bitti yani tamamen. Bu gecenin, bu podyumun <laughs> en tatlısı, en güzeli, en şıkı ve en birincisi ben olacağımı düşünüyorum. Şimdi bir olayla karşılaştım bugün. Biraz önce ayakkabıcıda Birben'in aldığı ayakkabılardan birinin tekini unutmuş. Ciddi ciddi unutmuş. Ve bu kayıtlarda da mevcut. Şimdi bunu götürüp vereceğim. İyilikten maraz doğar ama yine de olsun. Ben iyilikten vazgeçmeyeceğim. Her zaman iyi bir insan olacağım. Görüşürüz.
Ben diğer kızlar ne durumda bir bakayım.
Şapka satıyor musunuz? Nerede bulabilirim? Sanırım bulamayacağım.
Şapka takan birini görsen rica edip isteyebilirdim belki.
Keşke birilerinin kafasında olsa ama yok. Hiç kimse fötr şapka takmamış. Nereye geldik? Yemekçilere geldik. Kayboldum. Fötr şapka. Yok, kayboldum. Ya neden hiç kimse şapka takmıyor? Hava soğuk ya. Şu anda koşmak istiyorum ama mecalim yok. Asla koşamıyorum. Ben var ya aşırı yıkığım şu an. Yok, yok bulamıyorum, yok. Kombinimi tamamlayamadım. Ve ne yaptığım hakkında da bu çanta ne?
Neden kimse bana dur demedi? <laughs> Belki üstümde deneyince güzel olur ama şu anda fötür şapkayı bulamadığım için kombinim rezalet gibi geliyor. Ya o fötür şapka sanki kombinimin böyle tamamlayıcısıydı. Cuk olacaktı ya.
Zamanımız azalıyor. Şimdi nereye gidiyoruz peki?
Şimdi buluşma noktasına doğru. Aa, ya beni bu çantayı nasıl aldırırsınız?
Son bir dakika kala Ayça da aksesuar seçimine geçiyor.
Şundan bir çift ver bana. Bir de şunları ver.
Acele etmen lazım Ayça. Süren azalıyor ve geri saymaya başlıyorum.
Tamam, onları alıyorum. Ne kadar?
Süren bitti Ayça. Maalesef aksesuarını alamazsın.
Gerçek mi bu? Alamıyor muyum gerçekten?
Alamıyorsun maalesef.
Tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yani Ayça o kadar kötü bir oyuncusun ki ilk önce bunu söylemek isterim. Zaten çok yakında patlamak üzereydin. Takının olup olmaması sana hiçbir şey kazandırmayacak ya da eksiltmeyecek. Çünkü bir tarzın yok senin. Bir giyim stilin yok. Belli bir çizgin yok. Olsa ne olur, olmasa ne olur. Her halükarda düşük puan alacaksın.
Eksik parçan kaldı mı Ceren?
Ayakkabı, çanta.
Üzgünüm ama süren bitti.
Şaka mı bu?
Şaka değil maalesef.
Ya şaka değil mi? Kolye oynuyorum.
Yapabileceğim bir şey yok Ceren.
Gitti yani şu an kolye. Yapacağım hiçbir şey yok.
Nasıl hissediyorsun?
Yani kolye oynarken bu çok gereksiz bir hamle oldu ya şu an. Kolye kendi ellerimle verdim yani. Yapacağım hiçbir şey yok. Neyse ağlamak istemiyorum ya. Sürekli ağlıyorum. Yeter.
Kombin seçerken çok fazla oyalandın.
Sevindirdim kızları şu an. Gerçekten.
<laughs> La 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 la. Oh canıma değsin. Bugün zaten çok güzel başlamıştım. Bugün de galiba mağdurluğunun devam hikayesini yazdın. Belki de bilerek ayakkabı çantanı almamışsındır, ne malum.
Buluşma noktasına doğru gidelim istersen.
Gidelim.
Elif, süren bitmek üzere.
Şunu bana indirimli yapar mısınız?
Hemen ödemen gerekiyor.
Dur bir dakika. Dur dur, verdim.
Alışverişin bittiyse gidebiliriz.
Bir de fiş alayım. 2,5 TL kaldı. Ses o aceleyle o hızla nasıl hangi takıyı aldım onu bile şey yapmıyorum. Bakayım dur bir dakika. Neyse fena değil. Hadi gidelim.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Alışverişiniz bitti mi?
Evet. Aşırı yorucuydu.
Herkesin kombini tamam mı?
Evet. Hayır. Aa, neyin eksik?
İki parçam eksik.
Nasıl yani?
Yetişmedi. Size çene yetiştirmekten kıyafetimi yetiştiremedim.
Ben de gayet sana laf yetiştirdim.
O kadar konuşuyorsunuz ki boş konuşuyorsunuz. Size laf yetiştirmekten kıyafetimi yetiştiremedim.
Ay sen çok dolu konuşuyorsun.
Hem oynadım.
Cevap vermemeyi tercih edebilirdi. Bir, ben de tüm alışveriş boyunca laf yetiştirdim. Her alışverişimde de öyle yapıyorum ama eksik parçayla çıkmıyorum.
Demek ki sindiremediğiniz, şeyler var ki benim üzerime hepiniz birden geldiniz.
Bu bir bahane değil. Ya eksik parçanı bize mi yıkacaksın şu anda?
3 kişiye birden laf yetiştirdim.
Yetiştirme, cevap verme.
Özgüvensiz insanların başkalarına kendi yükümlülüğünü atma sorunsalı.
Ayça, senin de eksik parçan vardı değil mi?
Ayça senin de mi?
Küpem yok.
Poşetlerinize bakmanızı istiyorum hanımlar.
Allah'ım inşallah eksiktir.
Benim yok.
Benim de yok.
Benim tamam.
Başka birinin daha eksik parçası olması lazım.
İyi baktın mı Birben, emin misin?
Olmayalım mı?
Evet.
Galiba Tuğçe bir şeyini almış. İyi baktı mı dediğine göre.
Ben niye alayım ya? Ben niye alayım?
Emin misin dediğine göre.
Evet aldım ama iyilik belki de.
Her şeyim tamam.
Ayakkabının teki nerede?
Rabia yardıma gittiğine göre burada her şey apaçık ortada yine.
Aa, ayakkabımın teki yok.
Belli zaten Tuğçe almış.
Sen kaç haftadır buradasın Birben?
34 haftadır buradayım.
34 haftadır buradasın Birben, değil mi? Çok başarılısın, çok iyisin, çok ustasın. Al o zaman.
Ya of.
Bu da senin ayakkabın.
Bu neydi şimdi Allah aşkına?
Bu da yeni moda mı oldu ya?
Ne bu?
Arkandan kamera kayıtlarım da var.
Alıyorsun. E tamam, bana ne kaydın varsa Tuğçe.
Kesinlikle. Orada unutmuşsun.
Bir iyilik yapacaksan bunu böyle alıp atmazsın hanım. Almasaydın o zaman. Bıraksaydın. Var yedekleri zaten var.
Benim kötü bir insan olmadığımı, bunun da benim üstüme kalacağını bildiğim için.
Al konuşacağın oradan bir şeyler çıkıyor sana da. Ne anlatıyorsun?
Al al, çantanı aldı geri attım.
Ya sen neden bu kadar sakinsin onu da
Senin üstüne ne kaldı ya?
Saçma sapan 34, bunun burada 34 hafta olmamla ne alakası var
anlamadım. Çantan alınmış yani.
Tabii ki bak şöyle bir şey var.
Elif?
Sen kendini çok mükemmel görüyorsun ya işte.
Ya arkadaşlar sonuç olarak burada hiç kimse bu yeni moda mı oldu ben anlamadım ya.
Bakın elbiseyi benim yırttığımı söylediniz. Yok ondan sonra söyledin, pardon çok özür dilerim
Ya
Ben
söyledin.
gerçekten.
söylemedim ya.
Yok ondan sonra
Ya ben şüpheye düştüm yani.
Ya kimsenin sana bir şey söylediği
Ben bakacağım.
havuza kendin
yok ya.
Benim alabileceğiniz bir şey yok.
atladın dediniz. Bunu da iyilik olsun diye getirdim, attım.
Havuza kendin atladın çünkü.
Hayır arkadaşım
İyi de
Gerçekten bilerek atladın.
bakın benim kötü...
getirdiysen getirdin, sağ ol. Bunu böyle suratıma çarpacaksaydın bıraksaydın zaten eksik çıksaydım.
Bu da sana olur mu canım?
Ne, ben senin üstüne mi geldim?
Ben senin eksik çıkmana gönlüm razı gelmez.
Ben sana ters mi yaptım? Ben sana ne dedim? Yaptığın şova inanmıyorum dedim. Bu ne?
Ben de senin, bak ben de senin yanlış, böyle yanlış eksik bir parçayla çıkmana gönlüm razı gelmedi. Al iyi günlerde kullan dedim.
Gerçekten bravo.
Kabak tadı verdin yani, sağ ol.
İyilik meleği gibisin. Harika.
Ama bunu insanların iyilik
Öyleyim.
Gerçekten aynen iyilik böyle yapılmaz.
yapacaksan bir daha kafasına atarak değil böyle buraya pat diye gelir güzelce ne verirsin.
Ben iyiliğimi böyle yapıyorum.
Bak senin de ruhun duymuyor.
Demek ki arkadaşım kamera kayıtlarım var.
Çantanı aldın fark etmiyorsun. Demek ki bir haftalık da olsan olabiliyormuş değil mi?
Ya
Gider
Allah Allah.
bana ne kamera kaydından, benim 34 haftalık kamera kaydım var.
bakarsınız.
İyilik yapacaksan güzel kardeşim alırsın bunu, dersin ki bir bencim ayakkabını unutmuşsun, sana iyilik yapma.
Ben
Bunu böyle atarsan sana gülerler.
iyiliğimi bu şekilde yapıyorum bir ben.
Konuyu daha fazla uzatmadan doya doya moda evine doğru yola çıkma zamanı.